Herkese merhaba. Ben geldim. İçeride Meruş Var geldi. <laughs> Bugün yalnızım. Yalnız sohbet edeceğiz. Yalnız tarif yapacağız. Bu pandemi beni bitirdi. Artık gerçekten kafayı yemek üzereyim. Bugün de tam olarak kafayı yediğim bir gün. Yani yasak var. Siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen yasak olmamış olacak ama bugün hafta sonu ve ben yeni bir tarif yapmak için mutfağa girdim. İçim şişmiş durumda. Dedim ne yapayım, bir güzel bir şey yapayım. Güzel kokan, beni motive eden bir şey yapayım. Ne yapayım? Portakal vardı evde. Portakallı bir kek yapayım dedim. Çünkü severim evin böyle güzel kokmasını falan. Motive eder beni. Ne bileyim, hayata karşı daha pozitif bakarım belki bu videodan sonra. Siz de izledikten sonra belki daha pozitif olursunuz, bilemiyorum. İnşallah bir şeyleri devirmeden etmeden bugün portakallı bir kek yapacağız. Önce malzemeleri tanıtarak başlayalım. İnanmazsınız ne var? Başrolde portakal var. <laughs> Harikayım. Ondan sonra beni birazcık tanıdıysanız çikolatayı azıcık da olsa her şeye dahil etme konusundaki yatkınlığımı biliyorsunuzdur. Bitter çikolata var. Ama bunu atmak zorunda değilsiniz diyeceğim tarifin ilerleyen dakikalarında. Yumurtamız var 3 tane. Şeker, esmer şeker ve tarçın karışımı var burada. Henüz karıştırmadım ama karışacak yani. Unumuz var, şekerimiz var, erimiş tereyağımız var. Şeker değil onun adı, vanilya ve kabartma tozumuz var efendim. Şimdi neyle başlıyoruz? Öncelikle tabii bir de bu arada en önemli detayı, kekimizi mis gibi kokutacak olan şey şu. Ben sizden önce ne yaptım? Bunları böyle rendeledim. Portakal, 2 tane portakalın kabuğunu rendeledim. Sonra bir tane de limonun kabuğunu rendeledim. Rendelerken dikkat etmeniz gereken şey şu hanımlar ve beyler. Bunu rendelerken bazen böyle hızlı hızlı yapıyoruz. O beyaz kısımlarını da çok fazla alıyoruz. İşte o beyaz kısımlarını çok fazla alırsak hafif bir acılık oluşturuyor. O yüzden lütfen ona dikkat ediyorsunuz. Bu şekilde. Evet, başlayalım. Öncelikle ne yapıyorum? Şekerimi şöyle ben yarı yarıya, yani işte esmer şeker ve beyaz şekeri karıştırdım. Şu şekilde bir bardakla. Ben gramlı şekilde de yazacağım zaten. İçine atıyorum portakallarımın, portakal kabuklarımın. Şöyle bir önümü açayım. Vallahi muhtemelen bu işte şey videolarını izliyorsanız, Bunu böyle elle girişiyoruz. Yani en güzel versiyonu budur. Şu şekilde ovuşturuyoruz efendim. Bu videoları izleyince herkes çok şey çalışıyor ya, fark etmişsinizdir. İşte böyle düzenli, her şey böyle tam teşekkül. Öyle bir şey yok yani. Hele tatlı yaparken mutfakta çok düzenli, hiçbir yere böyle bir şey dökülmeden etmeden ki zaten ben öyle bir iddiaya sahip değilim ama çalışırken de az çok fark ediyorsunuzdur. Yani tatlı detaylı bir iş, illaki bir yerlerde bir dağınıklık falan oluyor. Temiz olması birinci önceliğimiz. İkinci önceliğimiz tabii ki düzenli çalışmak çok daha keyifli. Bu konuda hani kötü değilimdir. Düzenli çalışırım ama örnek veriyorum, çok böyle acele bir şey yaptığımda da hafif dağıttığım oluyor. Mutfağın o halini görseniz Meruş, Meruş ne yapıyorsun sen dersiniz. Nasıl çenem düştü gene. Evet, şimdi bunları böyle iyice, neden böyle yapıyoruz? Çünkü kekimiz daha güzel koksun, daha ıslak olsun. Bu portakal ve limonu, özellikle portakallı ve limonlu tariflerde bu şekilde yaparsanız çok güzel olur. Evet, şu şekilde hazırladık bunu. Azıcık bekliyoruz. Evet, şimdi bunları böyle ovuşturduk. Azıcık ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Ben sizden önce de beklediğim için hani çok beklememe gerek kalmayacak. Yani onları ben şeyleri dilimlemek ne ya? Rendeledikten sonra bekledim birazcık. Ondan sonra şekerle de şimdi yeteri kadar ovuşturduk. Yani çok uzatmayacağım. Şey yapacağım. Direkt geçeceğim. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Canım makinem benim sadık yarime koyuyoruz. Yumurtaları şöyle gönderiyoruz içine. Bundan sonrasını benim beyaz meleğimi bırakıyoruz. Evet. Hadi bakalım kızım. Evet, şimdi Burada yumurtamızı ve şekerimizi ve tabii ki aman diyeyim damlama şu şekilde bir kıvam aldı. Şöyle beyazladı yani. Yani iyi ki dökülme dedim. Neyse, sinirlenmiyoruz. Bu şekilde çırptık iyice beyazlayana kadar ama beyazlayan diğer keklerde olduğu gibi çok da böyle bembeyaz olmasını beklemeyin. Çünkü hani portakal vesaire olduğu için hafif daha sarımtırak kalıyor. Şimdi içerisine öncelikle azıcık tereyağımızı, azıcık olmadı bu, gönderdim gitti. Yani ikisini de şey yapabilirsiniz normalde dengeli bir şekilde, hani bir ondan bir ondan ya da benim gibi böyle gönderebilirsiniz. Evet efendim. Şimdi burada bir araya girmek istiyorum. Kenarlarında hani bu çırpıcılarda da oluyor, makinelerde de oluyor. Kenarlarına böyle kaçıyor ilk başta çırpmaya başla. Onları mutlaka içerisine ittirin. Orada öyle kalmasınlar. Evet, devam edelim. Şimdi bunu birazcık çırptıktan sonra hemen araya giriyoruz. Araya girip ne yapıyoruz? Vanilyamızı ilave ediyoruz. Ondan sonra şöyle bir paketten, ben hep biraz fazla atıyorum. Niye bilmiyorum ama bu da benim minik sırrım sanırım. Bir paketi tamamen gönderiyorum içerisine. Ondan sonra bunun da bir yarısı gibi düşünün. Yani bunu çok göz kararı yaptığım için şey yapamıyorum. Atmasanız da olur bu arada. Hani bir paket az mı kabartır falan diye. Yok, ben biraz böyle fazla kabarık olmasını seviyorum o yüzden.
Evet, bu çırpma işlemi kekimiz için yeterli. Bundan sonrasında yapacağımız işlemleri şöyle anlatayım size. Öncelikle yağlanmış bir kalıbımız var. Bu böyle 18 santimetrelik bir kek kalıbı. Baton kalıp da kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Bunun alt kısmına hafif şu tarçınlı ve esmer şekerli karışımından şöyle bir serpiştiriyorum. Serpiştirdikten sonra şöyle portakallarımı dilimledim. Altına bu şekilde döşüyorum. Şöyle gözüküyordur zannediyorum. Şimdi yine yalnızlık zor tatavası yapmak istemiyorum ama bu fotoğraf çekimlerinde hakikaten aman fotoğraf mı bu Meral? Video çekimlerimde gerçekten bir uyuz olmuyor değilim. İtiraf edeyim. Evet, şu şekilde alt kısmına portakallarımı döşedim. Ondan sonra artık sevgili, şunu şuradan bir çıkarayım. Bana tekrar iş çıkartacak çünkü. Evet. Şöyle bir kıvamda. Ben yine de her ihtimale karşı şöyle kenarlarını alttan üstten şöyle bir karıştıralım. Bakın kenarlarda yine kalmış. Evet efendim, şimdi ya da şöyle aklıma geldi bak. Altına da azıcık, neyse belki yakarım ya, yapmayayım. Benim kararsızlıklarım bir tarif uygularken böyleyim işte. Evet efendim, şöyle birazcık gezdirelim bunların üzerine. Evet, güzel. Şimdi biraz çikolatamızdan atalım.
Evet. Kalanını da gönderiyoruz. Yani size gözüksün diye bu şekilde az önceki gibi dökmeyi çok isterdim ama gerçekten benim için oldukça zor oluyor. <laughs> Benim mutfağımın konumu itibariyle bu çekimleri yapmak azıcık zor. O yüzden idare ediniz efendim. Var ya, o kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Yani bu keki yapmaktan keyif alıyorum resmen. Çünkü beni motive ediyor. Evet. Şöyle birazcık yayacağım kendisini. Yalnız benim asla yerimden kalkmadan iş yapma çabama ne diyorsunuz? <laughs> Ay, burada böyle giyinip şey yapıyorum. İnsanlar tabii niye bilmiyorum, bizde şey var. Mutfağa giren kadın birazcık neden daha yalın, sade ve açıkçası şöyle gözükmek zorunda sanki. Yani bakımsız ve paspal gözükmek zorunda gibi bir algı var. Neden yani böyle bir şey? Hani bunu yaptığımız zaman yani şu profil bunu yapamıyormuş gibi bir algı var. Hani bunları yapan profilde benim gibi olmuyormuş gibi bir profil, bir algı var daha doğrusu. Yani o kadar uyuz oluyorum ki bu duruma, anlatamam. Yani insanlar bunları yapabiliyorsa, keyif alıyorsa yapabilir ve aynı zamanda işte görüntüsüne, dış görünüşüne dikkat ediyor olabilir yani. Artık bu tabuların bir yıkılması gerektiğini düşünüyorum. İşte onu giyerek mi mutfağa giriyorsun? Yani şu an video çektiğim için, hani bunu bir yerde <laughs> yayınlayacağım için elbette ki birazcık daha dikkatli davranıyorum. Dikkat ediyorum üzerimdekilere. O ayrı bir konu da. Yani evde de böyle şey pijamalarımla falan girmem mesela mutfağa ya da evde her gün oturuyorsam sürekli pijamayla gezmiyorum. Dikkat ederim üstümdekilere falan. Yani çünkü kendimi daha iyi hissediyorum. Hani beni motive eden şey dışarıda X bir insan değil hiçbir zaman. Hani bu bakımlı olma konusunda falan.
O yüzden garip geliyor bunlar artık, bir de saçma geliyor yani. Hala bir algı var dışarıdaki insanlar için değil yani bu. Biz kendimiz için yapıyoruz bunu. Hatırlatayım hanımlar ve beyler. Sadece beyler demiyorum artık, bazı hemcinslerim de böyle algılıyor. Biraz uyuz oluyorum, ne yalan söyleyeyim. Her neyse. Evet efendim, bu şekerli tarçınlı karışımımı hop üzerine şöyle gezdiriyorum. Enfes bir şey olacak. Yani portakal, limon, çikolata ve işte bu tarçın işin içine girdiğinde sizce de kötü bir şey olma ihtimali var mı burada? Hops. Ay bir heyecan yaptım. Bunun yanına ne yapacağımızı biliyorsunuz. Tabii ki çay yapacağız. Yani gönül isterdi iki de muhabbet çevirebileceğimiz bir insan olsun yanımızda ama yok. Neden? Pandemi çünkü. Kankalarım gelirdi ne güzel. Buradan hepsine sevgiler, selamlar. Yorumlara bekliyorum sizi kızlar. <laughs> Ama lütfen beni şey yapmayın. Nasıl diyeyim? İfşa edecek şeyler yazmayın. Olur mu? <laughs> Beni övün. Evet. Efendim, görüntü şu. Şunun bir güzelliğine bakın. Çok minnoş değil mi? Şimdi kendisini 180 derece ısınmış fırınımıza göndereceğiz. Yarım saat kadar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Yarım saat pişireceğiz. Ondan sonra çıkartacağız. Bakalım sonuç ne olacak? Evet, kekimiz pişti. Şu şekilde göstereyim. Efsane gözüküyor. Biraz sonra dilimleyip tadına bakacağım. O zaman çok daha mest olmuş bir şekilde karşınızda olabilirim. Çünkü mis gibi kokuyor. Görüşürüz biraz sonra. Evet, artık dilimledik kekimizi de. Ve tadım zamanı. Kokusu çok güzel. Eminim tadı da güzel ama sizin için tadayım bari bu güzelliği. Size şöyle söyleyeyim. Meruş sen ne yaptın ya diyeceğiniz bir şey olmuş. Efsane. Kokusu, tadı, o çikolatanın dengesi, portakal. Harika. Bunu deneyip lütfen, ay gözünüz kaldı değil mi? Ama yiyeceğim, çok üzgünüm. Gözünüz kalmasın. Deneyin, benimle paylaşın.
YouTube'dan, Instagram'dan bizleri takip edin, abone olun ve güzel, tatlı yorumlarınızı benden eksik etmeyin. Ben onlarla çok motive oluyorum. Ve güzel şeyler yapmak için daha da böyle kararlı hissediyorum kendimi. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Ay yemin ediyorum böyle bir nazar yok. Ya da benim sakarlığım da olabilir. Oldu o zaman, görüşürüz başka bir tarifte.